For all you lovers.
Gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli.
Ama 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 acının acının hangi hangi verdi gidemedim gidemedim gidemedim. Haykıramadım haykıramadım.
Gittin gideli, dilsizleşti duvarlar. Sağırlaştılar bir anda. Sanki gidişini onlar da anladı benimle birlikte. Yaşayamadım acılarımı. Paylaşamadım kimseyle. Mutlu sonla biten acılarımın mutluluğu hep sendeydi. Ama senin acının mutluluğu hangi mutluluklardaydı? Gidemedim bir türlü uzaklara. Haykıramadım kimseye yalnızlığımı. Sen gideli kimse anlamadı mahzunluğumu. Mahzunluğum senin gidişine saklıydı. Gitmek çok kolay göründü. Zorluklar gidişinden sonra bürüdü her yanımı. Çıkmaz sokaklarda buldum her yanımı. Her çıkan sokaktan sen çıkıyordun karşıma. Belki de ondan daldım çıkmazlara. Sen gideli hatıralar canlandı bir anda. Bir, iki, üç demeden sardılar her yanımı. Durduramadım bir türlü. Karşı koyamadım hatıralara. Sen gideli anlamsız şarkılar anlamlarını buldular. Her şarkıda sen vardın. Mutluluğun vardı. Ama gidişin yoktu. Çünkü gidişini katmamıştım hesaba. Hep eksik dinlemiştim şarkıları. Senin gidişinle anlam buldular. Keşke hep saçma kalsaydı şarkılar. Yitirmeseydim içimde olan seni. Senin yerin o kadar büyüktü ki dolduramadım bir türlü. Akşam çayının tadı bile kaçmıştı gittiğin gün. Boğazımda düğümlendi lokmalar. Yemedim en sevdiğim yemekleri. Sensiz sofraya oturmak gelmiyordu içimden. Gidişinin en acı tarafı da gece oldu. Düşüncelerim yoğunlaştı herkes dalınca rüyalara. Bir ben dalamadım uykulara. Sensiz hayaller kurmak ne kadar da zormuş. Meğer hayallerim hep seninle başlarmış. Gerçekleştiremedim hiçbir isteğimi senden sonra. Evetlere alışmışken hayırlar ne kadar da zor geldi duygularıma. Dünyam yıkıldı bir anda.
Gidişin çok zor oldu. Vurdu beni derinden. Birlikte göçüp gitmek vardı buralardan. Hiç hesapta yoktu tek başına çekip gitmek. Sana da zor geldi mi bu ayrılık? Üzerine kaynar su dökülmüşçesine yandı mı yüreğin? Ağlamalar düğümlendi mi boğazında? Haykırmak isteyip de haykıramadığın oldu mu senin de? <laughs> Derdini anlatacak birisini bulamadığında zor geldi mi bir daha bu ayrılık sana? En zoru da ne oldu biliyor musun? Pişmanlıklarla biten sonlar. Nasıl da kırdık birbirimizi. Keşkelerle biten cümlelerim çoğaldı gidişinle birlikte. Yazın en sıcak günleri bile ısıtamadı gidişinle kalbime gelen kış soğuğunu. Kalbim erken gelen kışa alışamadı bir türlü. Baharın güzelliği bile kalmamıştı senden sonra. Günler ne de boş geçiyordu sensiz. Bir türlü bitmiyordu. Koskocaman güne senden başka bir şey sığmıyordu. Dolduramıyordu boşluğunu. Gittiğin gün her şey anlamsızlaştı. Anlamını yitirdiler teker teker. Gel artık. Bitsin bu hasret, bu özlem. İnan sensiz olmuyor. Yaşanmıyor buralarda. Neye baksam, nereye gitsem hep sen varsın. Ve hatıralarımız var. Gittiğin gün her şey anlamsızlaştı. Anlamını yitirdiler teker teker. Sen gideli hatıralar canlandı bir anda.
Gündüz ve geceyle karışıkken içimiz, aklımızda işlerimiz, aklımızda düşlerimiz, aklımızda yetişemediklerimiz. Ve bu karmaşada tüm çabalarımızın ödülüyken arabalarımızla evlerimiz, yani farkında değilken biz, aslında sadece zamanı biraz daha eksiltmekteyiz. Daraldıkça bu çember, bozuldukça dengemiz, zaman azaldıkça, söz çığlığa, çığlık acıya karıştıkça, parçalandıkça iç, belki de kendi içinde karışan bir yumak gibiyiz. Ve farkına varmadıkça hala biz, her gün biraz daha kirleniyor nefeslerimiz. Islak değil artık yeterince zeminlerimiz ve gitgide kuruyor belki de tenimiz.
Ne yeşil yeşil ne de mavi mavi olmadığında bir daha, kar yağmadığında üzerimize, yağmurlar akmadığında, çocuklar gökkuşağının resmini sırf bilmedikleri için çizemediklerinde artık ve gri sabahlara uyandığımızda hep birlikte. Kuşlar ötmediğinde, yükseldiğinde sular, buzullar eridiğinde, göller çöle dönüştüğünde, ormanlar yandığında bir bir ve karanlık çöktüğünde üzerimize, yani geç kaldığımızda, kazanacak ve kaybedecek hiçbir şey kalmadığında kısaca, çabalamanın da gereksiz olduğunda kısaca, gökten üç elma düşmediğinde yani bir daha, masalın sonu kötü bitmiştir.